Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Evet, evime hoş geldiniz. Size söz verdiğim kimin boş ev turu çəkirik bugün məndən Ali sizin üçün. Biraz heyecanlıyım çünkü evi peklədikdən sonra ilk kərə içinə giririk. Ayaklarımı çekebilirsin. Terlik getirmeyi unutmuşam. <laughs> O yüzden biraz böyle ayak yalın gezeceğim evin içinde. Şimdi tek tek bütün odaları göstereceğim size ama şöyle bir genel bir açıklama yapayım ilk önce. Ee, evimiz iki artı birdi. Ee, Bağlıca'da tuttuq yeni evimizi. Tatlı, miniş, mənən Ali'ye uygun bir evdir. Şimdi dediğim gibi tek tek odalarını gezeceğiz. Evi dizdikten sonra da sizin için ayrı bir video daha çekeceğim. Ama bu dediğim gibi boş bir ev turudur. Gezdikçe zaten bir şeyler diyeceksem diyerəm. <laughs> Hadi gidelim. Bura indi biraz karanlıktı çünkü daha avizeleri falan taktırmadık. Ee, onları da hele bugün aldık bu arada. Bir hayırlı olsun yazabilirsiniz bizim için aşağıya. <laughs> Ee, hiçbir şey takmadan evvel bu videoyu sizin için çekmek istedim. Onun için bura biraz karanlık görünecekti. Mazur görün. Buraya evin girişidir. Kapıyı çekebilirsin hayatım. Buradan girdikten sonra benimle karşılaşsınız. <laughs> Burada e, giysi, giysi dolabı deyirəm. E, ayakkabı dolabı var ama aynı zamanda tabii ki içine montlarınızı falan filan da yerleştirebilirsiniz. E, büyük, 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 büyük bir ihtimaldan zaten çeyizimi, evi düzendem de e, video çekerəm, yine vlog çekerəm. O yüzden hara nəyi koyduğum da çok iyi görebilirsiniz. Bu tarafı da zaten komple, ay <laughs> daha dolapları falan açmağı çok becerebilmirəm. <laughs> Yenge olduğu için ama sonrasında nəyi hardan tutmam gerektiğini bilirəm. Bu tərəfdə belədir. Bu e, dolabın kapaqlarının komple aynı olması çok güzeldi ve mənim en çox sevdiyim şeylərdən bir dənəsi də camların rəngi belə bronz, roz kimindir. Məni bilən, məni tanıyan hər kəs bilir ki, mən rose gold'u, bronzu çox sevirəm. E, həmən qapının qançarında bu duvara Ikea'dan aldığımız o ayakkabılığı koyacağım. Eğer ki o Ikea vlogumu izlediyseniz orada e, bilirsiniz hangi kontralıqdan bahsedirəm. İçine terlik koyacağız. Üstüne de güzel bir ayna.
Girişimiz bu şekilde olacaktı. Girişten sonra hemen bu e, ara yeri görürsünüz. Bu ara yerin indi sağında salon, solunda büyük hamam tuvalet olacaktı. Biz hamam tuvaletinin de ışığını hələ taxmadığımız için orada biraz karanlıktı. Bəs mən gene de göstereceğim size telefonun flaşıyla. Hemen biraz ileride mutfak, şeyin ara yerin sonunda yatak odası ve bu tarafta da bir çamaşır dolabımız bulunmaktadır. Şimdi tek tek salondan başlayalım. Buyurun efendim. Salonuma hoş geldiniz. Aa, bu arada bu videoyu izleyen ilk kişi teknik olarak benim evime misafirliğe gelen ilk kişiydi. O yüzden kim bu videoyu ilk izlediyse yorumlara misafirliğe ilk ben geldim yazsın. <laughs> Salonumuz bu şekildedir. Şeylerin mobilyaları biz çekmedik değil mi? Tamam. Mobilyalar çekmemişim. Bir an çektim diye hatırladım. Bu tarafına salonun bir L koltuk aldık. L koltuk nedir? L şeklinde, <laughs> L şeklinde bir koltuktu belə. Çünkü salon birazcık küçüktü, çok büyük değil. O yüzden her köşesini daha mantıklı kullanabilmek adına her tarafa bir şeyler koydum. Çok da doldurmak istemedim ama böyle sada ve güzel olacaktı inşallah. Eşyalar gelende de görersiniz. Bu kanşada gördüğünüz duvara T V ünitesini koyacağım. Televizyon burada duracaktı. Burada e, vitrinin Türkmencası neydi?
Mez.
Hayır. Vitrinin Türkmencasını unuttum ama bu tarafta vitrin olacaktı. Hatırlayanda işte ekrana bir yere koyarım vitrin neydi. Ondan sonra bu tarafa ilerleyende ha burada şeyden televizyon ünitesinden e, şeyin arasına, koltuğun arasına buraya bir e, orta mez koyacağız. Bu tarafta yemek mezi olacaktı. Bu tarafta normal iskembilleri, bu tarafta da bench iskembili olan bir yemek mezi olacaktı. İnşallah güzel olur. Tabii bu tarafı gördüyseniz <laughs> temizlikten kalan eşyaları görmemiş gibi davranın. <laughs> Ee, bu evde sevdiğim öbür şeylerden bir tanesi de kapılarındaki bu camların aynamsı cam olmasıdır. Yani bakın da ense tarafını görürsünüz ama aynı zamanda renklidir de. Bakın. Gördünüz. Məni görürsünüz eminəm. Aynı zamanda da renkli bir camdır ve məncə çok şık görünür.
Seni görmüyorum.
Mən görmədiniz?
Yok.
Ah.
Oradan görüyorum sen beni.
Mən səni gördüm. Mən səni görürəm. Ha, öbür tərəfdən işıq gəldi. Bəlkə onun üçün görmüsən.
Burası cidden ayna.
Yo.
Gerçek ayna burası.
Mən necə görürəm bu tərəfdən? Bir şey deyəcəyəm, yer dəyişdirəm.
Aynalar.
Bax indi baxım o tərəfdən mən səni görürəm.
Evet, biz buradan görüyoruz seni.
Ben seni görmürəm. Dur bakalım. İndi gördüm seni. Yaklaşanda o görürmüş sen demek ki. Salonumuz bu şekildeydi. Bu camlar da aynı girişteki camların renginde rose gold, bronzdu ve mükemmeldi. Şimdi buradan evde en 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 çok sevdiğim yere geçelim. Mutfağına. Ah! Mutfağa geçmeden evvel. Bu tarafta çamaşır dolabı var. Çamaşır dolabında da ne olacaktı? Aşağıda çamaşır makinesi. Üst taraflara da aynı indi burada görmüş olduğunuz gibi deterjan dizeceğim. Ee, çamaşır makinesinin boyutundan birazcık şüphe duyuruq ama bunlar standart olurmuş. Yani bizim aldığımız çamaşır makinesi de buraya sığacaktı herhalde. İnşallah. Zaten o <laughs> zaten o da taşınma vloglarının bir tanesinde oldu mu olmadı mı görersiniz zaten. İndi mutfağa girelim. İndi mutfaktayıq. Mutfakta bu kadar en sevdiğim şey e, dolapların renklerinin gri olmağıdır. Böyle rısası olduğu için daha güzel geldi benim gözüme. Böyle şekerliler ya da kahveyler tam istediğim o modern mutfağı yansıtmır benim için. Bu arada, a, bu arada ne diyeceğim sana? Biz bunlara Ali, biz bunlara kavanter diyeriz.
Kavanter?
Kavanter. Kavanter aslında ne biliyor musun? İngilizlerden, hayır. İngilizlerden bizim dilimize yerleşen bir şey. Counter. Countertop derler ya şeyin üstüne, hmm. tezgaha. Biz de o yüzden kavanter deriz aslında. Mesela biz bardağa da glass deriz.
Glass.
Mesela ısıtıcıya heater deriz. Heater de heater aslında. Şimdi mutfağın sağ tarafı, bu tarafta bir boşluk var bu arada. Bu boşluğa hele ne koyacağımı bilmirəm. E, böyük ehtimaldan bura şey koyuram. Sebze meyve için bir belə sepet gibi bir şey aldım. Onu koyarım. Meyve koymam da patata soğan koyarım içine. E, bu tarafa da çöp kutusunu koyarım. Çünkü bu tarafta yer yoktu. Bu arada biz de evin içine girende içinde davlumbaz, işte e, elektrikli ocak ve bu fırın içindeydi. Üçlü ankastre seti. Biz indi bu tarafa yukarıya bir ankastre mikrodalga fırın alacağız. Bura e, buzdolabı dolabı olarak geçir aslında. Bu dolabın üst tarafına ben büyük ihtimalden Irak'tan getirdiğim baharatları koyarım. Annem benim için getirdi. Bu tarafa bilmirəm nə koyaram. İşte dediğim gibi bunların içine neler koyulduğunu o taşınma vlogunda görərsiniz. Bu tarafta da ayrı bir dolabımız var. Ama en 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 sevdiğim dolaplardan bir tanesi bu taraftan. Ha bu arada işte bura buzdolabı girir. Buzdolabını da rısası aldık.
Çamaşır makinesini bayaz aldıq, bulaşık makinesini də rısası aldıq. Böyük ehtimaldan su sebilini barradı da rısası alacağıq. Onu rısası gri.
Rısas? Ha, gri.
Ama e, onu hələ almağa getmədik. Baxağın onu nə alacağıq. Allah kerimdir. <laughs> Bu tərəfi çox sevirəm. Nişi indi açandam görəsiniz. <laughs> Bu tərəfin tamamı sepətdir belə. Rəft rəftdir. E, öz içindən. Mən buraya nələr qoyuram? Pirinç, ne bileyim işte toz süt, çay, bizim çaylarımızdan. Aşağıya bəzi içdiyim bitki çaylarından qoyuram. Qəhvə məhvə, onları bu tərəfə dizərəm. Makaronidir, işte ne bileyim hazır şorbalardır. Belə şeyləri bura qoyaram. Bu baya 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 iyi bir şeydi. Bunu gerçekten çok sevdim. İndi mutfağın öbür tərəfinə keçəlim. Ee, mənim kişim yemək yeməyi çox sevər. <laughs> O yüzden günümün büyük bir kısmını muhtemelen burada geçireceğim. <laughs> Belə değil. <laughs> Ee, bu tarafta şöyle bir tane küçük bir dolap var. Bu tarafta da gene küçük bir dolap var. İçleri belə. Ee, burada da gene en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi şudur. Biraz evvel gösterdiğim o reft reft sistemin aynısından bu tarafta da var. Hem burada var, hem de burada var. Mən buralara böyük ehtimaldan baharat koyacağım. Bəs necə baharat? Buzdolabının üstüne koyaram dediklerim kimin değil. Buzdolabının üstüne biraz fazlaları koyaram. Yani aldığım büyük kisələri. Bura nələr düzərəm? Küçük şüşələr içində e, o dakika mesela yemek edəndə ona koysan işte duzlu, karidir, karabiberdir, belə şeyləri hemen alım buradan töküm geri yerine koyum. Onları bu tarafa dizərəm. Bura qaşıqlıq yeridir. Aa, geçen geldiğimizde bu yoktu içinde.
Ben bunu alacağımızı düşünüyordum.
Ben de alacağımızı düşünüyordum. Koyublar içine güzel. <laughs> Keyfim geldi. <laughs> Yoksa Ikea'dan geri bundan alaydık. Büyük kaş, kap, kaşeler, kaşıklar bura. Bunları da böyle düzərik. Bir altı necəydi bunun? Bir altında da mı var? Ha yok. Daha büyük kaşıklar da bura koyarım o zaman. Çəmçədir belə şeylərdir, böyük kaşıkları buraya. Devam edelim. Burada gördüğünüz dolap kapağı e, bulaşık makinesinin ankastre kapağıdır. Bulaşık makinesi geldikten sonra bunu ona monte edeceğiz. Makinenin sadece buradaki paneli görünecektir. Böyle ankastre duracaktı bura. Devam edelim. Bura normal büyük bir dolaptı. Bəs hmm, reft olarak arası biraz fazla açıktı.
Bura biraz fazla açık olduğuna mənə gəlir şeylərdən alam. Ee, burayı bir yere belə deyə qoyaram sizin üçün. Şeyde gördüm, Trendyol'da gördüm. Belə iki katlı sistem kiminde hem altına kap koyabilirsiniz, hem üstüne kap koyabilirsiniz. Belə bir şey alan böyük ehtimaldan. Çünkü bura belə üst üste üst üste dizmek çok da belə rahat bir şey değil. Devam edelim. En sevdiğim yerlerden bir tanesi gene bu aynalı camlar. <laughs> Bura yüzde bin ihtimaldan bardak düzeceğim. Buralarda gene aynı bu şeylerdeki kimin büyük dolaplardı. Şimdi mutfağımız bu şekilde böyle bitti. Benim yaklaşık on videoda <laughs> size bahsettiğim o kahve köşesi, kahve mezi dediğim şeyi, yeri buraya edeceğim. Burada o size bahsettiğim Ikea'dan aldığımız o kahve mezi olacaktı bu tarafta. Burada, burada priz olduğuna büyük ihtimaldan barradı koyacağız. Buraya isterim böyle bir farklı bir neçə sticker yapıştırın. Böyle üstünde kafe falan yazır, güzel görünür. Ama tabii ki zamanla her şey bir evin içine oturdağın. Ondan sonra devam ederiz. İndi mutfağın bu balkonuyla yanaşada bizim çalışma odası yapacağımız odanın balkonu birdi. İndi o tarafı gösteririm size. Evet, e, bura, evet. <laughs> Bura biraz evvel dediğim şeyin balkonun devamıdır. Bu taraftan çalışma odasına girilir. Bura komple, indi birazdan gösteririm size ya da ben indi sələşdikcə ekranda görürsünüz. Bu cam e, balkonlardan oluşur. Bu, yani açılmağı da bayağı rahatdır. Açılanda kanşarın manzarası da çok iyisidir. Tam belə içeride hava girir istediğimiz gibi çok güzel olur. Ben zaten aynı zamanda e, burayı bu kadar güzel ışık aldığı için stüdyo olarak da kullanacağım. Zaten çalışma odası burada. Bu tarafı da çekim eşyalarımı koyacağım. İşte arka planlarımda böyle şeylerde, zeminlerimde. Onların hepsini buraya koyacağım. Burada rahat rahat çekim yapacağım. Şimdi çalışma odamıza geçebiliriz. Her odaya girişimizde kimin çalışma odama hoş geldiniz. <laughs> ee, gene bahsedeyim size Ikea'dan <laughs> aldığımız o mezi ve mez üstünü ve iskembilleri, bir de o iki çekmeceleri, komodinleri bura belə düzəcəyik. Bura iki tane iskembil koyacağıq. Bu iki iskembilin bir tanesinde mən oturacağım, işleyeceğim, bir tanesinde de Ali. Hemen bu kanşar tərəfdə də mənim evimdə olan o bayaz, gene Ikea'dan aldığımız o e, dolaplar var hani. Bu tərəfə də onları koyacağım. Evdən gətirəcəyim mobilya çeyizi sadəcə onlardı. Başqa da bir şey yoxdur. Bu tərəfə də onları düzəcəyik. Onun haricində bu tərəfə nə edəcəyik bilmirəm. Amma o zaten e, evə girdikdən sonra kesinləşir, ora nələr koyarıq.
Aklımda birçok şey var. Bəs dediyim kimi eve girmeden, tam oturmadan, eşyaları düzmeden, içinde de biraz yaşamadan tam hani a bura bunu koyarım, bunu bura koyarım olmur. Aklımdakidən her zaman yaptığı çok da bir durmur. Onun için bazı şeyleri de eve girdikten sonra halletmeye bıraktım. Mesela halı. E, zaten yaz günüdür toy. Halıyı da kullanmam kullanmam bilmirəm. Çok sevdiğim bir şey değil ki. Onun için indinden halı almadım. Eğer ihtiyacımız olursa onu da mesela taşındıktan sonra alırıq. Çalışma odasından buradan böyle çıxırıq. Hemen sağ tarafta yatak odası var. Yatak odama hoş geldiniz. <laughs> Aha, inşallah burada çok fazla sada yapmırız. Ses, ses sada etmesin diye mikrofon taktım ama bura biraz daha sadalı kimin geldi.
Camı açalım mı?
Yok, açmayalım, dışarıdan ses geldi. Ee, yatak odam buradır. Sizinle zaten vloglarımın bir tanesinde yatak odası alışverişi de yapmıştık. O yüzden onu izleyen herkes yatak odası için ne aldığımı bilir. Takımımda yatağımı bura koyacağım. Bura bir komodini gelecekti. Burada bir komodini gelecekti. Zaten yatak odam için asbab dolabı almadım. Çünkü birazdan size göstereceğim. Giyinme odası var içinde. Buraya yatağı koyacağım. Hemen bu kanşer tarafa da o e, aynasının etrafında bir sürü globu olan <laughs> makyaj masamı koyacağım. Onun haricinde de yatak odası için başka bir şey almadım zaten. Zaten aynalıdı, büyüktü. O yüzden daha fazla bir şey alıp boğmak istemedim. Bugün avizesini de aldık çok şükür. O da böyle grili, rısasılı bir şeydi. Perde de gene rısasılı bir şeydi. Bəs pərdeler de hələ taxılmadı ama hazırlanırlar. Önümüzdeki hafta içi takılacaktı. İndi sizə e, yatak odasına bağlı giyinme odasını, bir de ebeveyn hamam tuvaletini göstərim. Gene buradaki cam aynı girişteki dolabın camı kimindi? Belə bronz ve e, şey rose gold en sevdiğim renk. Kollar gene aynıdır. Bu tarafı böyle açanda buradan giyinme odasına geçiririk. Tabii aynı zamanda bura hamam tuvaleti indi gösteririm. Bəs hamam tuvaletinde ışık nasıl?
Çok güzel.
Hı. Bəs hamam tuvaletinde böyle bir kapısı var. Gene aynalıdır. Ee, indi sizə dolablarda yerleşməyi göstərəcəyəm. Ee, böyük ehtimaldan sağ tərəfi Ali, sol tərəfi mən ya da sol tərəfi Ali, sağ tərəfi mən belə kullanacağıq. İki tərəfdə də zaten uzun askı var. Onun için karıştırmağa gerek yoktu. Giyinme odası bu şekildədir. İndi ebeveyn hamam tuvaletinə geçərik. Aa, biz şeyde koridorda yerirken böyük hamam tuvaleti çəkmədik. Buradan çıxanda orayı çəkərik. Çünkü odalar bitti. Küçük hamam tuvaleti. Burada güzel bir işte buna ne deyirlər? Bu. <laughs> Bak.
Lavabo.
Lavabo. Ay Türkmence ne değil? Bura işte. Lavabo. <laughs> O şu an o da yadıma gelmedi. Onu da buraya yazarım. Burada duşu ama ben burayı da kullanmayacağım. Çünkü e, necə, niçin kullanmayacağım? Bir, e, asbablara burada çok buxar muxar getməsini istemem. İki, e, zaten iki kişiyi büyük hamamı kullandık. Buraya da fazla eşyalar falan koyarıq diye düşündüm. Bu da zaten biz eve girdikten sonra belli olur. İşte e, harda yıkanacaq, hara eşya koyacaq, belə şeyler. Onun haricinde de burası da böylədir. İndi gedim sizə böyük hamam tuvaleti göstərim. Orada görüşürük. Bye bye. Ay kapanmadı. Bye bye. Hoş geldiniz. İndi böyük hamam tuvaletdəyik. <laughs> Ee, bu tərəfdə koskocaman böyük bir ayna var. Çok beğendim. Aşağıda böyle dolaplar var. Bir de bu evde şunu da sevdim. Bazı müteahhitler evi edəndeler e, boş koyurlar özünü. Ama mesela burada hara uygun ise o tərəflərə dolap koyublar, çekmece koyublar. Mesela hem bu tərəf dolaptı, hem bunun altı dolaptı. Yani uygun olduğu sürece her tarafa dolap koyublar. Bu tərəflərə rəft ediblər. Bunların altı dolaptı. İndi bu tərəfi çox görə bilməzsiniz böyük ehtimaldan. Işık çok iyi deyil herhalde. Hı?
Yine var ya.
Ben bir şekilde editte de açmaya çalışıyorum. Ay saçım gəlirmiş mikrofonuna güne, inşallah sesim kötü değil. Bu taraf işte büyük hamamda. Bu arada büyük hamamda da şunu da çok sevdim. İndi göstərirəm nəyi sevdiyimi. Mən hiçbir zaman indiyə qədər taşındığım bütün evlərdə hamama o e, şampuanı, işte saç kremini koyacağımız o demir şeyi direlden duvarı delip çakmakı hiç sevmem, nefret ederim ondan. Şükür Allah'ıma, gerçi bunu Ali de yapabilirdi burada bilmirəm ama görünüyor mu bilmirəm. Müteahhit bura bir yer edipti öz özünden. Allah'tan bura şampuanuzu, kreminizi, her şeyinizi koyabilirsiniz. O zəqnəbut dəmir şeyi bura çakmak zorunda değilsiniz. Burada da en sevdiğim şey budur. Ha, en sevdiğim şey bu değil aslında. En sevdiğim şey şudur. Giderler. Türkiye'de evlerde gider konusunda birazcık sıkıntı çəkirik. Neden? Çünkü herkes böyle evinin giderini böyle etmir. İndi su geldiği gibi bu boşluklardan gidecekti. Ama bunu dışarıda anlatayım çünkü buranın ışığı çok kötü. <laughs> Ama belgesel çekilmiş gibi oldu. <laughs> Şöyle ki bazı evlerde duşakabinin üstünde olur giderler. O pis suyun gittiği yer. O yüzden e, su orada bazen alttan taşırı, bazen orada tıkanır. Yani problem çıxardır size velhasıl. Bəs böyle olunca çok daha iyidir.
İndi en çok müəyyən tuvaletdə sərəşdim. <laughs> Neşi bilmirəm. Çıxağım buradan. Evet, başladığımız yere geri döndük. Yok, gerçi harda başladık? Girişte başladık. Bəs buranın ışığı güzeldi. <laughs> Buraya geri döndük. Evimiz bu şekildedir. Biraz evvel de size dediğim gibi zaten bura taşınandam illaki vloglarımda görəsiniz hara ne yerleştirdim. Zaten aynı zamanda evi tamamıyla dizdikten sonra da bir dolu ev turu çekeceğim, size göstereceğim hara ne koydum diye. Ee, Irak'ta yaşayan insanlar için bu ev biraz küçük gelmiş olabilir. Çünkü bizim evlerimiz çok güzeldi, iki katlıdı ve kocamandı. Ama Türkiye'de yaşarsanız çok büyük bir ihtimaldan zaten apartman dairesinde yaşayacaksınız. Ee, böyle. Ben evimi sevdim. Sen evimizi sevdin mi?
Çok.
Hı, çok dedi eğer eşidilmediyse. İnşallah hayırlı olur. İnşallah burada güzel günlerimiz geçer. Böyle. Boş ev turumuz bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.